Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver. Bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız, gölgesiz yolun sonunda gördüğün bu tümsek Anadolu'nda, istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını kattığı yerdir. Düşün ki haşrolan kan, kemik, etin, yaptığı bu tümsek, amansız, çetin, bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir. Günün sükûtunu bir mermi deldi. Önce kuşlar kaçtı yuvalarından. Sonra kan ve barut kokusu geldi yurdun dağlarından, ovalarından. İşte beni o gün vurdular ana. Gelincik misali boyandım kana. Kuzucuğunu hak seçmiş kurbanı. Razıyım Rabbimin revalarından. Say ki ölüm rüzgar, canım gazeldi. Derken bir el değdi, her şey düzeldi. İnan, yaralarım daha güzeldi. Fani ömrün sahte devalarından. Gitme kal diyerek çektirme eza. Bak donanmış bizi bekliyor feza. Gayri yoldaşımdır Hüseyin, Hamza. Dönülmez onların davalarından. Vakit dar, davet var arşta iftara. Dünyanın lokması kan, irin safra. Cibril hazırlamış bir kutlu sofra. Cennet ağacının meyvelerinden. Gözlerim kapanmaz, ağlarsan öyle. Can anam, hakkını gel helal eyle. Ağıt yakma bana, bir türkü söyle. Bizim oraların havalarından, bizim oraların havalarından. Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya. Kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca teaşşut ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı.
Dedirir, yırtıcı, his yoksulu, sırtlan kümesi. Varsa gelmiş, açılıp mahbesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer. Kaynıyor kum gibi, tufan gibi, mahşer mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşına da. Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani tauna da zuldür bu rezil istila. Ah o 20. asır yok mu, o mahluk asil. Ne kadar gözdesi mevcut ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına. Döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala bize afetti o yüz. Medeniyet denilen kahpe, hakikat yüzsüz. Sonra mel'undaki takribe müvekkel esbab. Öyle müthiş ki eder her bir mülkü harap. Öteden saikalar parçalıyor afakı. Beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin. Sönüyor göğsünün üstünde o aslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım. Atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürtmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer. Kafa göz, gövde bacak, kol çene parmak, el ayak. Boşanır sırtlara vadilere, sağanak sağanak. Saçıyor zırha bürünmüş de o namert eller. Yıldırım yaylımı tufanlar, alevden seller. Veriyor yangını durmuş da açık sinelere. Sürü halinde gezerken sayısız teyyare. Top tüfekten daha sık, gülle yağan mermiler. Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Ne çelik tabyalar ister, ne siner hasmından. Alınır kal'amı göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram. Çünkü tehsisi ilahi o metin istihkam.
Sarılır, indirilir mevki müstahkemler. Beşerin azmini tevkif edemez sun-i beşer. Bu göğüslerse hüdanın ebedi serhaddi. O benim sün-i bedihim, onu çiğnetme dedi. Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şüheda gövdesi bir baksana dağlar, taşlar. Or yükü olmasa dünyada eğilmez başlar. Yaralanmış tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdat inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Hercümerc ettiğin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiyap. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına, ruhumun vayhini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da ridanamiyle, kanayan lahdine çeksem bütün ecramıyla, mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan, yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam oradan. Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına uzanırken, gece mehtabı getirsem yanına, türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem, gündüzün fecriyle avizeni lebriz etsem, tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana, yine bir şey yapabilirim diyemem hatırana. Sen ki son ehli salibin kırarak savletini, şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i, Kılıç Arslan gibi eclaline ettin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış, boğuyorken hüsran. O demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhumla beraber gezer ecramı adın. Sen ki asara gömülsen taşacaksın heyhat. Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avuşunu açmış duruyor peygamber. Sana avuşunu açmış duruyor peygamber.
Yıldızını parlat, güneşini yak. Açıl ey gökyüzü, şehit geliyor. Cenneti alayı lütfeyledi hak. Kat kat yarıl, yol ver, şehit geliyor. Bulutuna söyle yas bağlamasın, ıslanmasın koçum, gök ağlamasın. Kuşların ötüşüp can dağlamasın. Goncamı aşkla der, şehit geliyor. Alnına şehadet damgası basmış, boynuna şefaat mührünü asmış. Böyle gelen yiğit, has oğlu hasmış. Yoluna gül ser, şehit geliyor. Nur inmiş yüzüne, seyre doyulmaz. Gören hangi yürek o an bayılmaz. Birbiri ardınca ikram sayılmaz. Lebinde şerbet var, şehit geliyor. Süreyya selamın versin şahana. Firdevs kapıların açsın o hana. Sığamaz arslanım yedi cihana. Yeryüzü ona dar, şehit geliyor. Sırtında delinmiş kanlı parkası, çıkarıp giyecek atlas hırkası. Melekler kolunda teşrif fırkası, huzura bekler ber, şehit geliyor. Cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur, dönme bilmeyiz, yürürüz. Düşer mi tek taşı sandın harami namusun? Meğer ki harbe giden son nefer şehit olsun. Şu karşımızdaki mahşer kudursa çıldırsa, denizler ordu, bulutlar donanma yağdırsa, bu altımızdaki yerden bütün yanardağlar taşıp da kaplasa afakı bir kızıl sarsa, değil mi cephemizin sinesinde iman bir, sevinme bir, acı bir, gaye aynı, vicdan bir, değil mi ortada bir sine çarpıyor, yılmaz. Cihan yıkılsa emin ol, bu cephe sarsılmaz. Günün sükûtunu bir mermi deldi. Önce kuşlar kaçtı yuvalarından. Sonra kan ve barut kokusu geldi yurdun dağlarından, ovalarından. İşte beni o gün vurdular ana. Gelincik misali boyandım kana.
Kuzucuğunu hak seçmiş kurbanı, razıyım Rabbimin revalarından. Say ki ölüm rüzgar, canım gazeldi. Derken bir el değdi, her şey düzeldi. İnan, yaralarım daha güzeldi fani ömrün sahte devalarından. Gitme kal diyerek çektirme eza. Bak donanmış bizi bekliyor feza. Gayri yoldaşımdır Hüseyin, Hamza. Dönülmez onların davalarından. Vakit dar, davet var arşta iftara. Dünyanın lokması kan, irin safra. Cibril hazırlamış bir kutlu sofra, cennet ağacının meyvelerinden. Gözlerim kapanmaz, ağlarsan öyle. Can anam, hakkını gel helal eyle. Ağıt yakma bana, bir türkü söyle. Bizim oraların havalarından, bizim oraların havalarından. Cehennem olsa gelen, göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur, dönme bilmeyiz, yürürüz. Düşer mi tek taşı sandın, harami namusun? Meğer ki harbe giden son nefer şehit olsun. Şu karşımızdaki mahşer kudursa çıldırsa, denizler ordu, bulutlar donanma yağdırsa, bu altımızdaki yerden bütün yanardağlar taşıp da kaplasa afakı, bir kızıl sarsa, değil mi cephemizin sinesinde iman bir, sevinme bir, acı bir, gaye aynı, vicdan bir, değil mi ortada bir sine çarpıyor, yılmaz. Cihan yıkılsa emin ol, bu cephe sarsılmaz.